Kaliteli yaşamın mimarı KILIÇLAR İNŞAAT. Sağlam ve estetik yapılar, çevre düzenlemeli, kullanımı rahat ve ferah mekanlar şimdi KILIÇLAR İNŞAAT ile anlam buluyorlar. Krediye uygun şartlar, bütçenizi aşmayacak fiyatlar. Kaliteli malzemeyle ısı yalıtımlı lüks konutlar, şömineli salonlar, salonlara açılan mutfaklar yine KILIÇLAR İnşaat'la buluşuyorlar. Yer ve duvar döşemelerinde sanatsal uyum.
Satış sonrası destek, müşteri memnuniyeti hepsi KILIÇLAR İnşaat'ta.
Telefonlar İş 212 88 63 0532 577 89 59. KILIÇLAR İNŞAAT, Yenice Mahallesi, Atatürk Caddesi, 2. Çarşı, Ateş İşhanı. Kaliteli yaşamın mimarı KILIÇLAR İNŞAAT.